Bak sen sayısalcısın. Biz aracı düz kullanırken bir şey gözden kaçırıyoruz. Araç bir dikdörtgen mi?
Hı hı.
Peki dikdörtgenin ağırlık merkezi şurası.
Hı.
Araç da bir dikdörtgen, bunda ağırlık merkezi burada bir yer.
Tamam.
Dikdörtgenin önünü sola çekersem arka sağa gelir mi?
Gelir.
Önü sağa çekersem arka sola gider mi?
Gelir.
Arkayı sağa çekersem ön sola, arkayı sola çekersem de ön sağa gider mi? Şu prizma, şu harekete dikkat et. Biz düz giderken direksiyonu sola çeviriyoruz, aracımız sola gidiyor, sağa çeviriyoruz, sağa gidiyor, doğru mu? Biz bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Bak şimdi sola çevirdim direksiyonumu, öne doğru gidiyorum. Araç nereye gidecek? Sola gidiyor.
Evet.
Arkaya dön bak bakalım arka nereye gidiyor?
Arka sağa gidiyor.
Sağa doğru kavis alıyor. Sağa direksiyonumu çeviriyorum. Araç sağa gidiyor, arka sola doğru kavis alıyor.
Evet.
Bunu şimdi bir de geri geri de bakacağız. Soru, geri geri giderken direksiyonu sağa çevirsem aracın arkası nereye gider?
Sola gider.
Deneyelim mi? Bak hepsini sağa çeviriyorum. Ben de bilmiyorum. Bakalım nereye gidecek. Arka sola gidecek, ön sağa gidecek diyorsun. Doğru mu? Bakalım. Direksiyonun hepsini sağa çevirdim. Bakıyorum arka sağa gitti, önde sola gitti. Direksiyonun hepsini sola çeviriyorum. Arka sola gitti, ön sağa gitti. Düzde nereye çevirirsek oraya gidiyor ise ön taraf, geri geri giderken de nereye çevirirsek gider arka taraf. Yani şöyle bunu aklında tutabilirsin. Ters orantı yok. Nereye çevirsek oraya gider. Geri geriye atınca vitesini düşün ki artık aracın önü o taraf. Nereye çevirsen oraya gider. Peki şimdi gene sağdaki kaldırımı görüyorum.
Evet.
Geometride ilkokul, lisede doğru nedir öğrettiler, doğru mu?
Evet.
Bu kaldırımı bir doğru kabul edelim mi?
Edelim.
Bu aracı da bu doğru parçası kabul edelim mi?
Edelim.
Bu araç şimdi sağdaki kaldırıma paralel mi?
E, şu anda evet.
Paralel. Peki bu araç sağdaki kaldırıma burada paralel mi?
Evet.
Paralel. Şimdi paralel mi? Bir daha bakalım. Şimdi paralel mi?
Evet.
Bu araç kaldırımın dibinde de paralel olur. Ortada da, burada da, sonsuzda da paralel kalmaya devam eder mi?
Eder.
Tamam. Ortaya gidelim. Şimdi bu araç sağdaki kaldırıma paralel mi?
Evet.
Paraleliz. Direksiyonumuzu sağa çevirsek, direksiyonumuzu sağa çevirsek, geri geri gitsek, arka sağa gider mi?
Hı. Gider.
Önü de sola gider mi?
Gider.
Kaldırıma paralel olduğumuz için sıfır dereceli açıdayız, doğru mu?
Evet.
İki doğru birbirine paralelse sıfır dereceli açı. Hepsini sağa çevirdim. Aracın arkası sağa gidiyor. Takip et aynadan. Kaldırıma yaklaştım mı?
Evet.
Yaklaşık yetmiş beş derecelik bir açı oldu mu bu? Oldu.
Kaldırıma bir doğru, bu araçta bir doğru, yaklaşık yetmiş beş derecelik bir açı yaptık mı?
Yaptık.
Peki şimdi direksiyonu ben sola çevirdiğim zaman bu sefer arka sol ön sağa dönecek mi?
Evet.
Kaldırıma tekrar paralel oldum mu?
Oldu.
Park etmiş oldum mu? Evet, tamam.
Evet, evet.
Aynısını bak bir daha tekrar edeceğim. Şimdi parkı düşünerek bunu hayal et. Bir de şu sokağı rahatsız edelim. Kaldırıma uzağım ve paralelim.
Evet.
Direksiyonumun tamamını sağa çevirdim. yetmiş beş derecelik bir açıyı buldum mu?
Evet.
Sola çevirip geri geliyorum. Bu sefer önü sağa dönüyor. Kaldırıma tekrar paralel olduğum zaman park etmiş oldum. Bu paralel parkın bütün mantığı bu.
Şurası sanki.
Şuraya bir paralel park yapalım. Önce şu boş alandaki manevramızı bir hatırlayalım. Bak. Boş alanda sıfır derecelik açıdaydık ya kaldırıma.
Hı hı.
Direksiyon hepsini sağa çevirdiğimiz zaman kaldırıma arka sağa yaklaştı.
Hı hı.
yetmiş beş derecelik açı yaptık. Sola çevirdik. Bu sefer önü sağa döndü. Bu manevrayı bir hatırla.
Evet. Evet.
Bak şimdi bu manevra bize nasıl kolaylık sağlıyor orada. Öncelikle park edeceğim yere, iki araç arasına bir metre gibi yakın, çok da dibine girmiyoruz, üç metreye de çıkmıyoruz. Ortalama bu mesafelerde yakın, yavaş paralel ilerliyoruz.
Tamam.
Öndeki beyaz araç ile yan yana duruyoruz. Ve sağdaki beyaz araçla ister tam bir yan yana dur, bazen o tam yan yana durdurmayı ayarlayamaz girişte takma ihtimaline karşılık da bir miktar gerisinde dur.
Hı hı.
Sağdaki aracın bir miktar gerisindeyim.
Tamam.
Camdan kafanı çıkart bak bakalım ne kadar gerisindeyim. Bir bagaj boyu gerisindeyim, doğru mu?
Evet.
Tamam. Peki direkt duruşumu ben nasıl ayarladım öyle bir bagaj boyu gerisindeyim diye? Şurada ya o tırsa ya da uzun bir araçsa ya da Hyundai Getz'se, kısacık bir araçsa ben gerisinde durduğumu kendi aracımın gerisiyle ayarladım.
Önünden ayarladım.
Bak şimdi. Sedan araçlarda şuna bak. Şu kelebek camın çıtasını görüyor musun?
Evet.
Bu çıtayla sağdaki aracın en ucunda ne var? Stop camı var değil mi? En ucunda bir kamyonun demir veya tampon da olabilirdi.
Hı hı.
En ucunda stop camı var. O, o çakıştırdım.
Onlar aynı yere gelince mi?
Tabanca atarken gez göz arpacık çakıştırması var ya, o şekil çakıştırdım.
Hı.
Yani yan yana getirmedim, çakıştırdım. Resmini çekersen daha iyi anlarsın ne dediğimi.
Bak resimden bak. Benim açımdan da görürsün buradan. Bak şu çıtayı çakıştırdım.
Anladım.
O bir. O yan yana getirmeyi de biraz sonra yapacağım. Yani düzlemde yan yana getirmeyi şimdi yetmiş beş derecelik açıyı bulurken yapacağım. Bu şekil çakıştırdık. Bu ne demek? Benim aracım sağdaki aracın bir bagaj boyu gerisinde demek. O bir. Yan yana dursan da olur ama ayarlayamazsın, takarsın. En sağlamı gerisinde durmak biraz. Şimdi az önce gördük, direksiyonun tamamını sağa çevirince arka sağa ön sola gidiyordu değil mi?
Evet.
Orada da biz bir yetmiş beş derecelik açı yapıyorduk, doğru mu?
Evet.
Peki. yetmiş beş derecelik açıda ben öyle bir açı ölçer kullanacağım. En kral fizikçi bile o açı ölçeri o şekilde ölçemeyecek. Açı ölçer olarak aynamı kullanacağım. Şöyle bir soru sorayım. Benim aynam ile şimdi sağdaki kapı kolu yaklaşık düzlemde yan yana mı?
doksan derece.
Çakıştırma değil, evet, yan yana.
Evet.
Oradan bir çizgi çizdiğin zaman benim aynaya temas eder, sonsuza gider o çizgi. Paraleliz şu anda. Geri geri geliyorum şimdi. Soruyorum. Benim aynam ile arka kapı kolu yan yana geldi mi?
Geldi.
kırk beş derecelik açı. Arka teker yan yana geldi mi? elli beş derecelik açı.
Tamam.
Arka stop camı yan yana geldi mi?
Hı hı.
Futboldan anlar mısın? Top çizgiyi geçti, gol oldu olayı.
Evet.
Stop camı ile yan yana geldi. on santimde geriye geldim. Top çizgiyi geçti, gol oldu. Benim ayna stop camının bu tarafında gerisinde kaldı mı?
Kaldı.
on santim kadar gerisinde kaldı. Bu açı yetmiş beş derece. Açıyı da aynayla ayarladım. Şimdi direksiyonumun tamamını sola çevirdiğim zaman, geri geri gelmeye devam ettiğim zaman kaldırıma paralel olunca park işi olur mu? Deneyelim.
Olabilir.
Deneyelim.
Oldu gibi.
Zor muymuş? Çok basit. <clears throat> Bu formülleri acemilikte kullanırsın. Usta şoför olunca, bir bir ay araç kullanınca hiç bu formülleri kullanmıyoruz.
Hissi.
Kaldırımla olan mesafemize bakıp lap diye giriyoruz. Örnek bak şimdi. Yan yana durdum, birazcık gerisinde durdum. Yok, kelebekçem çakışmış çakışmamış oralarda değilim. Gerisinde olduğumu biliyorum. Zaten yanlış duruş yapar, çarpacak olursam da basarım frene, bir hamle daha yaparım.
Evet.
Şu kartalla yan yana durdum ve biraz gerisindeyim. Direksiyonumun hepsini sağa çevirdim. Aynadan kaldırımlı olan mesafeme bakıyorum. Kaldırımlı olan mesafemi takip ediyorum. Uygun mesafemi görüyorum. Sola çeviriyorum ve geliyorum. Usta olunca böyle oluyor. Peki acemilikte bir hata yapalım. Şu hatayı yapalım.
Şimdi buradan girişe başladım. Ayna çakıştırmasını falan beceremedim. Tam solumu yaptım, giriyorum. Ve aracın burnunu buraya takacağımı anladım mı?
Evet.
Bak bir hata yapmışız. Biraz daha geriye gelsek aracın burnunu buraya takarız, doğru mu?
Evet.
Korkmuyoruz. Gene geri gideceğim.
Ama düz geri gideceğim.
Düz de gidebilirim. Tam sol sağ yapsam direksiyonumu ölü sola döner. Sonra kaldığım yerden devam ederim. Bu. Bir hata daha yapalım. Bu sefer aracımız uzakta kalsın. Kaldırımdan uzakta kalsın. Çünkü bu hataları çok sık yapacağız. Ya kaldırıma çok yaklaşacağız ya araca çok yaklaşacağız. Şimdi kaldırımdan uzakta kalacağım biraz. Bak şu passata yaklaştım. Geri geri, hatta şurada yapayım daha zor olsun bak. Girişime başladım. Acele ettim, direksiyonumu çevirdim. Aynaya bak, kaldırımdan uzakta kalacağım anladım. Bu durumda direksiyon elimde. Tekrar yaklaşıveririm, tam sağ yapar. Tekrar düzelttiğim zaman bu. Zaten sen sayısal açık beyinsin. Bunların hesabını tıkır tıkır yaparsın. O bir. Bir hata daha vardı. O neydi unuttum. Ha şey, kaldırıma da bak bak. Bir hatalı giriş daha vardı. Tekrar bir hata yapacağım. Bak şimdi. Burada da geriye çok geleceğim. Gidip kaldırıma temas edeceğiz. Tam sağımızı yaptık. Geliyoruz. Bu sefer geriye fazla geldim. yetmiş beş derecelik bir açı değil de doksana yakın, seksene yakın bir açıyla geldim mi?
doksana yakın.
Hepsini çevirdim mi sola?
Evet.
Geliyorum. İnşallah becerebiliriz kaldırıma çarpmayı. Evet, kaldırıma çarpacağını anladık. Korkmuyoruz. Kaldırım fazla yüksek değil ise gidip kaldırıma dokunuyoruz.
Tamam.
Dokunmadı mı daha? Dokundu. Kaldırıma gittik, çarptı mı bu araba?
Hı hı.
Arkada mesafe bitti. Ne yaparım?
Öne, öne sağa doğru giderim az bir şey.
Tam sağ yapar, öne giderim. Arka sola döner, ön sağa döner. Tam sol yapar, geriye gelirim.
Şimdi geri sol yapıp geri.
Gerekirse bu hamleyi beş sefer yaparım burada. Bak sıfıra sıfır oturdu.
Evet.
Peki sabah evden kalktık. yirmi santim önde araba park etmişler. yirmi santim geriye araba park etmişler. Ne yapacağım?
Aa, geriye geri geri sağ.
Geri ileri geri ileri. Tam sağ yapar geriye gelirim. Aracın önü sola dönüyor bak.
Evet. Sonra
Tam sol yapar ileriye giderim. Aracın önü gene sola döndü. Tekrar ederim. Tam sağ yapar geriye gelirim. Tam sol yapar ileriye giderim. yirmi hamlede olsa buradan bunu çıkartırım. Anlaştık mı parkta?
anlaştık.
Şimdi sıra sizde o zaman.
Yaklaş.
Getirdim.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sağ şey yapıp geriye geleceğim.
Al geri vitese. Tamamını çevir. Evet. Direksiyonu tam dayamıyoruz. Önce bir tam dayayıp gevşek. Bak şöyle tamamını çevir. Şimdi gevşek bırakıyoruz. Niye? Bu direksiyon da motordan güç alıyor ya.
Hı hı.
Motoru fazla zorlamamak için stop etmesi kolay olur. Nereye kadar geri geliyoruz?
Vallahi aynam şeyi biraz geçene kadar.
Artık orayı kurtardık. Oraya bakmıyoruz. Ayna nereye geçecek?
Ee, arka şeyine.
Stop camıyla yan yana gelecek.
Evet.
Birazcık da geriye geçecek.
Evet.
Burası iyi mi?
Evet. Şu anda fena değil.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi tam sol yapıp geriye devam edeceğim.
Tamam. Tam dayama direksiyona. Gel şimdi. Zor muymuş park? Çek el frenini. El frenini çek. Aşağı inelim, bir nefes alalım, geri bineriz.
Bundan gitmiyordu.
Ağır ağır devam et bakalım. Şimdi parkı siz yapacaksınız yavaş bir şekilde. Honda'ya git yanaş. Honda ile beyaz arasına. Ben uyuyorum, karışmıyorum. Direkt bir yakın olacağım. Geride durmanın zararı yok. Yeter ki çok ileride durma bu duruşlarda. Önce direksiyon. Hareket halindeyken direksiyon yapmıyoruz. Sabit dururken direksiyonumuzu yapıyoruz. Debriyaja birazcık daha bas. Stop etmeye hazırlanıyor araç. Çalıştır tekrar. Tamam. Freni bırak. Debriyaja bas ve çalıştır. Debriyaja bas, çalıştır. Tamam. Ağır ağır gel bakalım. Önce yarım debriyajını yap. Tamam, şimdi frenini bırak gel. Bu şekilde bu hız bize yetiyor bu parklarda.
Geçtim şu anda sola.
Diğer hamleni yap. Tam dayama direksiyonunu.
Dur burada.
Durdum.
Açıkta kalacağını anladın.
Açıkta kalacağımı nasıl anladım?
Aynada kaldırma mesafene bak. Bir daha bırak freni anlarsın bak. Bir daha bak açıkta kalıyor.
Tamam.
Yaklaşıver bir daha. Çevir direksiyonunu. Hepsini seri çevir o direksiyonu. Debriyaja bas, stop etmeye hazırlanıyor. Tam çevirdin mi direksiyonu? Hepsini çevir. Tamam, bir daha yaklaş kaldırıma. Ağır ağır gel. Gelmeye devam. Yeter mi bu mesafe? Göz kararı yeter. Tekrar kaldığın yerden devam et. İlk riskimiz burnunu vurmak. İkinci riskimiz kaldırıma vurmak. Üçüncü risk arkadaki arabaya vurmak. Gelmeye devam. Gelmeye devam. elli santime kadar gel. Gel. Paralel oldu nokta. Al bas debriyajına. Çıkart buradan da başka bir yere park edelim.
Tamam.
Al geri vitesine. Önce yarım debriyajını yap. Burada bol bol stop edecek çünkü yokuş yukarı park ediyorsun. Stop ettiğine üzülmüyoruz. Stop edebilir araç. Bak araç sabit hızı yakalamıştın, geliyordu. Orada ikinci bir hamle yapmayacaktın. Zaten o hız yetiyor bize. Bul kavramayı. Bırak frenle. Bak bu yetiyor. Hiçbir işlem yapma. Gelmeye devam et böyle. Açıyı yakalayana kadar gel.
Açıyı yakaladım gibi.
Az daha gel. Bu güzel. Şimdi diğer hamleni yap. Debriyaja bas ver, stop etmeye hazırlanıyor bak araba. Bas debriyaja. Gel ağır ağır şimdi. Debriyajla
Burada taş gibi bir şey var ama
gel bakalım. Ondan bir şey olmaz o kadar taştan.
kurtardım.
Tamam. Çıkalım başka bir yere park edelim.
Yok, ben çok fazla çalışmadım ondan dolayı.
O daha iyi ya işte, yanlış öğrensen yıkıp yerisine yenisini koymak zor olur. Hiç bilmemek daha iyi öğrenmek için.
Direksiyonunu ayarla önce. Ondan sonra. Ne kadar bu açılarla o yapsan da gene de kaldırma mesafene dikkat ede ede geleceksin. Çünkü en son hepsi unutulacak, bize o kaldırımla mesafe kalacak. Ara, dayama direksiyonu. Araç geliyor. Bırak freni gelsin. Sabitle şöyle gelsin. Bırak freni gelsin böyle ağır ağır.
Şu anda biraz açıklık.
Az daha, az daha top çizgiyi geçip kol olacak ya. Tamam, şimdi iyi. Ayna fardan kurtulacak, bu tarafa gelecek. Öne kaçmıyor bak. Frenini bırak, kavrama noktanı bul. Freni bırak. Ya kaldırıma dokunacak ya dokunmayacak. Gel bakalım. Dokunursa ne yapacağını biliyor. Gelmeye devam. Böyle durumda direkt pes etme. Kaldırıma dokunana kadar gel. Gel. Tamam. Bas debriyaj frenine. Şimdi ne yapacağız?
Biraz ileriye gideceğim.
Al ön o zaman. Al bir vitesine. Olduğun yerde çevir direksiyonunu. Git sen. Tamam yeter, dur dur. Bir daha geri hamlesi yapacağım mecbur. Bu sefer sola çeviriyorsun ki önü sağa dönsün diye. Öne kaçırma. Burada kaçırma hakkın yok. Bul kavrama noktasını. Anladın ben niye çok el freni kullanıyorum?
Bulamamış mıyım hala?
Yok daha. Tamam şimdi gel. Burada birazcık gel. Bu şekil geliyor. Gel. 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 Paralel olur. Tamam dur dur. Debriyaj freni yapma. <clears throat> Eğer tam senkronize olup alışsan böyle yerlerde el freni en garantisi. Al bire buradan çıkışını yap bakalım. Ama işte ona alışman lazım el frenine. El freninde hiç hata yapmaz, hiç kaçırmazsın. Şu araya gir. Tamam. Önce bir deneyeceğiz. Araç sığıyor mu? Burada dur. Bakacaksın, deneyeceksin. Sığar mı?
Belki.
Belki. Şu kasa geometrik olarak sığıyor. Ama onlar on yirmişer santim boşluk ya var ya yok.
Evet.
Deneyelim. Hadi git.
Hafif sollu git şöyle. Bak. Şöyle. Tam noktayı ayarla ve durdur. Tam ayarla. Azdı. Tamam. Alan çok dar. Tam ayarladık onun için. Al geri vitese, sağa çevireceksin o direksiyonu, sola değil.
Pardon.
Al geri vitese. Şimdi hiç kaçırmayacağız aracı. Bu tam çevirdin mi bunu? Şu kadar gevşek bırak yeter. Tamam. Tut. Bu şekilde sabitle direksiyonu. Tut. Bul kavramayı. O direksiyonda bile hiç boşluk verdirmedik bak. Şimdi freni bırak. Hiçbir şey yapma. Bu hızda gelsin. Alan çok dar. Yeter. Çok geldi. Şimdi diğer hamleni yap. Şimdi şu cadı kızı dikkatli dinleyeceğiz arkadaki mesafeyi. Çok yavaş geleceksin onun için. Bırak freni. Daha yavaş gel. Bırak gelsin. Ağır ağır gel böyle. Gel. Bir daha gel. Desteğe basın. Gel. Gel. Nokta.
Ben
Al boşa. Cadı kız işe yaradı.
evet.
on santime kadar girdi arka.
<laughs> Ben o kadar gir ben o kadar girmezdim.
Önünü düzelttin mi tamamdır. elli santimden fazla yanaşmıyorum ben genelde. Önünü düzeltirsek park ederiz ama hiç uğraşma, çıkışını yap. Tam sağ yapıp geldiğin zaman küt diye yanaşacak bu buraya. Ne yaptık? Önde ve arkada otuz yirmişer santim boşluk vardı. iki üç hamleyle rahatlıkla giriliyor.